Acilen yardım istiyorum. Kızımla bir mağazada bu bantı gördük, yapmak istedik. Böyle normalde balon gibi şişiyor. Beraber bu videoda crash test yapıyoruz. Çok güzel simler buldum. Deniyoruz. Kızım bunları seçti ve ben de böyle renkler aldım. Crash test yapmadan önce videolar izledim iyice öğrenmek için. Ama sadece bir şey çözemedim. Olmuyor. Aslında oluyor. Boşu boşuna izlemeyin bu videoyu. Gerçekten de oluyor. Sadece bir tek sorunumuz var. Balonumuz çok güzel şişiyor. Bu arada da çok zor şişirmek. Gerçekten bayılacaktım. <laughs> İlk önce biraz ısıttım böyle güzelce kolayca şişsin diye. Ve tekrar iniyor. Ben bunu anlamadım. Neden böyle oluyor? Neyse, kızımınki fail oldu. Benimkini denedim. Bir hamle yapmaya çalıştım. Böyle şişerken hemen tutmaya çalıştım ki havası inmesin diye ama iniyor. Gördüğünüz gibi tutuyorum ama havası iniyor. Hiç anlamadım. Küçük bir şey oldu. Son kez bir daha denemek istedik ve yani olmuyor. Gördüğünüz gibi olmuyor. Yardım edin.